Sevgili arkadaşlar merhaba. 28. kazanım testimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. İlk sorumuzda her birinin ağırlığı 10 Newton olan makaralarla kurulan palanga sisteminde G ağırlıklı yük asıldığında T noktasındaki ip gerilmesi 15 Newton olmaktadır. Buna göre P ağırlığı kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Bir kere makara ağırlıkları verildiği için yerin merkezine doğru makara ağırlıklarını unutmadan hemen çizelim. 10 Newton, yine 10 Newton, yine 10 Newton şiddetinde çizdik. Sonra aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden bakın ip gerilmesine 15 denmiş. O zaman bu ipteki gerilme kuvveti 15, aynı ip olduğu için bu ipteki gerilme kuvveti 15, aynı ip olduğu için bu ipteki gerilme kuvveti 15. Bunlar farklı olduğundan dolayı bakın şu iplerde farklı, bu iplerdeki gerilme kuvvetlerini bilmiyoruz. Şimdi üstte şuradaki ip gerilmesini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Buna F diyelim bu ipteki gerilme kuvvetine. Bakın makaramızı yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitliyoruz. 15 artı 15 30 yukarı çekiyor. Aşağı çeken de F yani ipteki gerilme kuvveti artı 10 Newton'luk makaranın ağırlığı var. O zaman buradaki ip gerilmesinin 20 Newton şiddetinde olduğunu bulduk mu? Evet. Şimdi alttaki makara için lokal bir yukarı aşağı kuvvet dengesi yazıyoruz. Bakın burada 15, burada 15, burada da F kuvvetimiz var. Yani 30 artı F eşittir yukarı çekiyor. Aşağı çeken de P artı makaranın ağırlığı P artı 10 dediğimizde bakın 20 Newton'u biraz önce bulduk. O halde 50 eşittir P artı 10 Newton dersek burada asılan cismin ağırlığının 40 Newton olduğunu söyler. Cevap B seçeneği doğrudur deriz. İkinci sorumuzda Cihan rampa yardımıyla ağır bir yükü kamyonun 2 metre yükseklikteki kasasına taşımak istiyor. Cihan hangi rampayı kullanırsa elde edeceği mekanik avantaj en fazla olacaktır şekilde sorulmuş. Bir kere mekanik avantaj ne demek? Mekanik avantaj kuvvet kazancı demek arkadaşlar. O zaman kuvvet kazancını hatırlayalım. Yük bölü kuvvet oranının birden büyük olması kuvvet kazancını bize ifade ediyordu. Peki o zaman demek ki burada yükümüz sabit. Sadece ne yapıyoruz arkadaşlar? Rampayı, şuradaki rampaları kullanacağız. Bu rampaları kullanırken tabii yükümüzü 2 metre yükseklikteki kasaya taşıyacağız. Bir kere 2 metre yukarıya çıkarmamız şart. Bu 1 metre çıkardığı için bir kere bu olmaz. Diğerleri 2 metre çıkartıyor. Bunda bir sıkıntı yok. O zaman yükümüzde herhangi bir değişme yok arkadaşlar. Eğer kuvvetimizde bir azalma gerçekleşirse burada mekanik avantajımız artar. Kuvvetten bir arkadaşlar kazanç sağlamamız için yoldan da kaybetmemiz gerekiyordu. O halde arkadaşlar kuvvet kazancının çok olması için kuvvetin küçük olması lazım. O zaman yolun da büyük olması lazım. Yani kuvvetten kazanıyorsak yoldan kaybedeceğiz. Bakın yollara dikkat edin. 4 metre, 4 metre, 3 metre ve 6 metre. En fazla yolu hangisinde alıyoruz? D seçeneğinde, yani 6 metre. Bu ne anlama geliyor? Kuvvet Ten kazanç varsa yoldan kayıp oluyor. Yolun kaybının çok olması da, yani çok yol gitmemizde buradaki mekanik avantajı veya kuvvet kazancını artırmış oluyor. Demek ki arkadaşlar burada kuvvet kaybının en fazla olduğu, pardon kuvvet kazancının en fazla olduğu ve yoldan kaybın olduğu D seçeneği burada bize doğru cevabı vermiş oluyor. Üçüncü sorumuzda araç lastiğini değiştirmek için bijon anahtarı kullanılarak tekerlek sökülmek isteniyor. Kuvvet kolu çift taraflı 0,4 metre olan bijon anahtarına yine çift taraflı 500 Newton kuvvet uygulandığında oluşan torkun en büyük değeri kaç Newton metredir şeklinde sorulmuş. Tork neydi arkadaşlar? Kuvvet çarpı dik uzaklıktı. O halde buradaki basit makinemize baktığımızda buraya bir kuvvet uyguladığınızda bakın şu şekilde döndürmeye çalışıyor. Yani biz buna şöyle saati tuttuğumuzda saat yönünün tersi yönde diyelim arkadaşlar. İkisinin de döndürme etkisi aynı yönde. Aynı yönde olduğu için torklarının toplamına bakacağım. Yani toplam tork şeklinde düşünebiliriz. Toplam tork. Peki tork kuvvet çarpı dik uzaklık değil miydi? Evet, kuvvetimiz verilmiş. 500 Newton'luk iki tane kuvvet uyguluyoruz. Buradaki yarıçapımızın da daha doğrusu kol uzunluğunun da bakın bize 0,4 metre olduğu belirtilmiş. Kuvvet kolu çift taraflı 0,4 metre. Burası da 0,4, burası da 0,4 metre. O zaman iki tane kuvvetimizin aynı yönlü olmasından dolayı torkunu yazacağım. Kuvvet çarpı dik uzaklığını yazacağım. Yazalım arkadaşlar. Toplamda torkumuz eşittir 2 çarpı kuvvetimiz 500 Newton. Uzaklığımız da 4 bölü 10 metre dersek buradan onlar gider ve karşımıza toplam torkun sayısal değer olarak 2 çarpı 5 10 yaptı. Burası 100. 100 ile 4'ü çarptığımızda 400. 400 Newton metrelik bir tork ifadesiyle karşılaşmış ve cevabında B seçeneği olduğunu bulmuş olduk. Dördüncü sorumuzda O noktasından menteşelenmiş homojen çubuk ucunda halka bulunan ip ile şekildeki gibi dengelenmiştir. Çubuğun yataydaki konumu değişmeden halka ok yönünde kaydırılarak O noktasına kadar hareket ettirilirse O noktasındaki menteşenin tepki kuvvetinin büyüklüğü nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Şimdi çubuğun ağırlık merkezinden bir kere ağırlığını arkadaşlar şöyle yerin merkezine doğru asalım. Sonra sayısal değer üzerinden anlatmak istiyorum arkadaşlar burada. Mesela buradaki çubuğun ağırlığına G diyeceğim arkadaşlar. İpteki gerilme kuvvetine de T dediğimizde şu uzaklıklara başlangıçta 3 birime 2 birim şeklinde sıralamak istiyorum. Bir ilk önce ağırlığa kadar getirelim. Sonra ağırlıktan biraz daha sol tarafa doğru hareket ettirelim. Bakalım bu aşamalarda ne gibi değişiklikler oluyor. Arkadaşlar dengenin iki şartı var. Birinci denge şartımız toplam kuvvet 0 olmalı. Ne demek bu? Yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit olacak.
Yine dengenin ikinci şartı toplam tork sıfır olmalı. Bu ne demek? Cismin neresine göre tork alırsanız alın, cisme uygulanmış kuvvetlerin torkları birbirlerini dengeleyecek. O zaman dengenin şimdi ikinci şartına göre düşünürsem, bakın buraya göre tork aldığımda T'nin torku G'nin torkuna eşit olacak mı? Olacak. O zaman T çarpı 5 eşittir G çarpı 3 dediğimizde G çarpı 3 dersem buradan T başlangıçtaki durum olduğu için birinci durum dediğimizden dolayı şöyle yapalım. 3G bölü 5 şiddetinde çıkmış oldu. 3G bölü 5. Peki T'yi 3G bölü 5 bulduk arkadaşlar. Dengenin birinci şartına başvuralım. Yukarı çekenler aşağı çekenler eşit mi? Eşit. Peki yukarı çeken 3G bölü 5 var. Aşağı çeken G var. O zaman buradaki menteşenin tepki kuvvetinin yukarı yönde olması gerekiyor ve 2G bölü 5 şiddetinde olması gerekiyor. O zaman N1'e arkadaşlar 2G bölü 5 dedim. 2G bölü 5 oldu. Dengenin birinci şartına göre. O zaman bakın şu değerleri elde ettim. Şimdi geçelim ikinci pozisyona. Halkayı arkadaşlar buraya taşıdığımızı düşünelim. Hemen ağırlığın olduğu yere kadar taşıyalım. Bakalım ne olacak ipteki gerilme kuvveti. Buna birinci ip gerilmesi dediğimiz için şimdi buna ikinci pozisyon, ikinci ip gerilmesi. Yine torktan yararlanıyorum. T2 çarpı uzaklığımız 3 eşittir G çarpı yine uzaklığımız dönme noktasına göre 3. O buradan T2 neye eşit oldu arkadaşlar? G'ye eşit oldu. T2 G'ye eşit. Peki yukarı çekenler aşağı çekenler eşit dediğimizde bakın T2 G'ye eşitse zaten bunlar birbirlerini dengeliyor. N burada ikinci durumda 0 olmuş oluyor. İkinci durumdaki N de arkadaşlar N2 eşittir 0 oldu. Ne yaptı arkadaşlar? İpteki gerilme kuvveti artarken buradaki duvarın, menteşenin uygulamış olduğu tepki kuvvetinde de azalma gerçekleşti. Şimdi üçüncü pozisyonumuzda bu sefer şu arada bir yere getirelim halkayı. Şöyle tabi uzaklığı düzgün bir şekilde ayarlayalım. Mesela şöyle yapalım. 2'ye 1 birim şeklinde olmuş olsun. Halkamızı buraya getirdik. 1'e 2 diye paylaştırdım. O zaman yine üçüncü pozisyon olduğundan dolayı ben buna T3 dediğimde T3 çarpı dik uzaklığımız 2 birim eşittir G çarpı 3 birim deyince karşımıza bakın T3'ün 3G bölü 2 olduğunu, yani giderek ipteki gerilme kuvvetinin arttığını, buna bağlı olarak da N3 dediğimizde duvarın tepki kuvvetini düşündüğümüzde bakın T3 1,5G, ağırlığı 1G. Demek ki yukarı çekenler aşağı çekenlere eşit olacaksa N3'ün de aşağı yönde yarım G olması gerekiyor. Yani G bölü 2 olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar menteşenin tepkisi önce azalmış sonra artma şeklinde gerçekleşmiş. Önce azalır sonra artar. Yani cevap C seçeneği burada doğru olur deriz.
Beşinci sorumuzda ağırlıkları G ve P kadar olan türdeş ve homojen cisimler sürtünmesiz ortamda bulunan şekildeki basit makine sisteminde dengededir. Buna göre cisimlerin ağırlıkları oranı G bölü P sistemde yer alan niceliklerinden hangilere bağlı değildir şeklinde sorulmuş. Şimdi ağırlıkları oranını soruyor arkadaşlar. O halde bakın birinden diğerine bir geçiş yapmaya çalışalım. O halde böyle bir sistemde eğik düzlemli cisim bu şekilde dengede kalıyorsa buradaki açıya, eğim açısına alfa dediğimizde ağırlığın sinüs alfa bileşeni buradaki eğik düzleme paralel bileşeni, hareket ettirmeye çalışan bileşeni. Yani burası G çarpı sinüs alfa olmuş oluyor. Sistem dengede ise bu ipteki gerilme kuvveti G çarpı sin alfa eşit olacak. O zaman buna G çarpı sin alfa diyorum. Yine makara sabit makara, sadece kuvvetin yönünü değiştirmede kullanılmış. Yine arkadaşlar bu makaramız da sabit makara. Niye? Çünkü bir yere monte edilmiş. Yani dönme hareketi yapıyor ama öteleme hareketi yapamıyor. Ondan dolayı da yine burası G çarpı sin alfa ise aynı ip olduğu için burası da G çarpı sinüs alfa olmuş olacak. Bu uzaklığa A dediğimizde bu uzaklığa da B dersek çubuğun ağırlığı ihmal edilmişse arkadaşlar, buradaki homojen çubuğun ağırlığı ihmal edilmişse o zaman ne diyeceğiz? G çarpı sin alfa çarpı A, G sin alfa çarpı A eşit olacak P çarpı B'ye. P çarpı B. G bölü P oranı sorulduğu için G'yi P'ye oranladığımızda arkadaşlar karşımıza B bölü A çarpı sinüs alfa şeklinde bir ifade çıkmış olur. Şimdi yorumlara başlayalım. Hangilerine bağlı değildir diye sormuştum. Eğik düzlemin tepesindeki makaranın ağırlığı. Arkadaşlar buradaki eğik düzlemin tepesindeki makaranın ağırlığının buradaki ipe herhangi bir etkisi var mıydı? Yoktu. O zaman demek ki buradaki ipi etkileyen faktörler G'ye, P'ye ve GP arasındaki ilişkiye bağlı olur. Ama burada ağırlığı ipi etkilemediğinden dolayı buradaki sistemi değiştiren bir değere sahip değildir. G bölü P oranını etkilemez. Bağlı değil yani. Eğik düzlemin eğim açısı. Eğim açısına bağlı arkadaşlar. Bakın sinüs alfa dediğimizde bağlı olmuş oluyor. Çubuk üzerindeki KO arası mesafeye, KO ve OB arasındaki mesafelere bağlı. Bize bağlı değildir soruyor. Çubuk üzerindeki OL arasındaki mesafe buna da bağlı. Eğik düzlemin uzunluğuna, eğik düzlemin arkadaşlar uzunluğunun büyük veya küçük olması G sin alfayı etkileyen bir faktör değil. Yeter ki eğim açısı böyle olsun ama daha uzun olsa da sonuç itibariyle açı değişmediğinden dolayı G bölü P oranı açıya ve A ve B uzunluklarına bağlı olarak değişecek. Eğik düzlemin uzunluğuna bağlı değildir. Bize bağlı olmayanları sorduğu için 1 ve 5 yani cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. 6. sorumuzda 5 tur döndürüldüğünde tahta blokta 10 cm ilerleyen vidaya tahta bloğun uyguladığı direnç kuvveti 100 Newton'dur. Buna göre vidayı 10 tur döndüren kuvvet kaç jüllük iş yapar şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar bütün basit makineler tork veya iş prensibine göre çalışırlar. Tork prensibi denge durumlarında, iş prensibi hareket durumlarında kullanılır. O zaman kuvvetin yaptığı iş yükün yaptığı işe eşit olduğu için kuvvet F çarpı 2pi B bir tam tur attığında buradaki kolun uzunluğuna R dersek 2pi R diyelim. Kuvvetin yaptığı iş bu. Yükün yaptığı iş de P çarpı A şeklinde yazılıyor. Şimdi bana kuvvetin şiddetini vermemiş. Yarıçapını vermiş, belki 2pi'yi de biliyoruz. Hani sayısal değerinde gerçi vermesi lazım ama hani sabit sayı olduğundan dolayı dedim. Bunları vermediğinden dolayı demek ki kuvvetin yaptığı işi kuvvet çarpı kuvvetin yer değiştirmesiyle bulamazsın. Yükün yaptığı işten yararlanıp bulacağız. Yükü vermiş mi öğretmenim? Vermiş. Nasıl vermiş arkadaşlar? Yüzeyin direnç kuvvetini vermiş. Bakın tahta yüzeyin. Etki tepki prensibine göre yüzeyin direnç kuvveti 100 Newtonsa demek ki buradaki yükümüz de zemine yapılan etki de 100 Newton şiddetinde olacak. Yani P'miz belli. Gelelim şimdi vidada ne kadar ilerlemiş yüzeyde? 10 tur atarak arkadaşlar vidayı 10 tur döndürürsek diyor. Vida adımına bakalım, yüzeyde ne kadar ilerlediğini bulabiliriz. H eşittir. Yani yüzeyde ilerleme miktarı H eşittir N çarpı vida adımı yardımıyla bulunuyor. O zaman ne demiş? 10 santimetre 5 tur attığında 10 santimetre ilerliyormuş. O zaman demek ki 5 tur attığında 10 santimetre ilerliyorsa 10 eşittir 5 çarpı A'dan A vida adımı karşıma ne çıktı arkadaşlar? Vida adımı karşıma 2 santimetre çıkmış oldu. Metreye çevirelim. Metrede 0,02 metre olmuş oldu. Şimdi gelelim yüzeyde ilerleme miktarı belli, yükümüz belli. Artık yükün yaptığı işi kuvvetin yaptığı işe eşitleyip şöyle yazacağım. P çarpı buraya karışmasın diye H üssü diyelim. P çarpı H üssü. Şimdi P'miz ne kadar verilmiş arkadaşlar? P'miz 100 Newton şiddetinde verilmiş. H üssü de kaç tur döndürülüyor? 10 tur döndürülüyor. Vida adımı da 0,02 metre ise o zaman yazıyorum 10 tur atıyoruz. 10 çarpı 0,02 dediğimizde bakın karşımıza V eşittir 20 jüllük bir iş değeri çıkmış olur. Cevap 20, yani E seçeneği burada doğru olmalı diyeceğiz. 7. sorumuzda şekildeki eşit bölmeli türdeş çubuk kullanılarak 2M kütleli cisim F kuvveti yardımıyla sabit hızla yatay konuma getirilirken verim %80 olmaktadır. Buna göre çubuğun kütlesi kaç M'dir şeklinde sorulmuş. Burada cismin bir ağırlığı var 2mg, bir de çubuk homojen çubuk olduğu için tam ortasından aşağı yönde ağırlığını astım. 2mg buradan asıyorum. Yine buradan da arkadaşlar kütlesini bilmediğim için M üssü çarpı G diyeceğim.
Şimdi sabit hızla yatay konuma getirebilmesi için bakın ne olması gerekiyor? Net torkun sıfır olması gerekiyor. Ne demek öğretmenim? F'in torku buradaki ağırlıkların torkunu dengelemeli. Tamam, o zaman yazalım. Torkunu F çarpı 1 birim diyorum bakın eşittir. M üssü çarpı G çarpı 2 birim yani 2 M üssü çarpı G artı burada 2mg çarpı burası da 1, 2, 3, 4 yani 4 ile çarparsam 2, 8 mg yapmış oldum. 8 mg. Buradan da F'in sayısal değerini tam net bilmiyoruz ama 2m üssü G artı 8mg şeklinde bir ifadeye eşit olduğunu biliyoruz. Peki gelelim şimdi verimi vermiş bize %80. Basit makinelerde verim nasıl bulunuyordu? Verim eşittir yükün yaptığı işin kuvvetin yaptığı işe oranıydı. O zaman şöyle yazalım. Yükün yaptığı iş P çarpı H2, kuvvetin yaptığı iş de F çarpı H1 dediğimizde bu oran neye eşit? %80 yani 4 bölü 5'e eşit. O zaman 4 bölü 5 eşittir diyorum yükün yaptığı iş. Yükümüz kim arkadaşlar? Buraya astığımız ağırlık yani yükümüz. Peki o zaman yükümüz 2mg ağırlığında bir nesne. Ne kadar yukarı çıkıyor? Bakın bunun h kadar aşağı indiğini söylersek bu 2 birim uzakta olduğu için 2h kadar yukarı çıkacak. Bu da 4h kadar yukarı çıkmış olacak. Yani 2mg çarpı 4h kadar yukarı çıkmış oldu. Peki kuvvetin yaptığı iş ne kadar? F çarpı h kadar. F çarpı h kadar dediğimizde bunu şimdi açıyorum arkadaşlar. F yerine biraz önce bulduğum şu ifadeyi yazıyorum. O zaman şu h'lar bir kere gitsin ve karşıma 8mg bölü burası yani 2m üssü g artı 8mg çıkmış oldu. Burası 4 bölü 5 oranı ise 8'in 10'a oranı olması lazım. Yani alt kısım 10 tane mg olması gerekiyor. 2m üssü g artı 8mg 10mg'ye eşitse buradan m üssünün 1m şiddetinde olduğu bilgisiyle karşılaşmış olduk. O da bize cevabı B seçeneği olarak vermiş oldu. 8. sorumuzda F tekerleği O noktası etrafında rahatlıkla dönebilen bir el arabasını aynı noktadan düşey doğrultu sabit büyüklükteki farklı kuvvetler uygulayarak şekil 1 ve şekil 2'deki bir dengede tutmaktadır. Şekil 2'de karpuzun ağırlık merkezi ile O noktası aynı düşey doğrultu üzerindedir. Şekil 2'de denge durumunda şekil 1'deki denge durumuna göre niceliklerinden hangileri azalmıştır şeklinde sorulmuş. Şimdi bir kere karpuzun ağırlık merkezinden ağırlığını, yine karpuzun ağırlık merkezinden ağırlığını şöyle asalım. Ağırlıkta herhangi bir değişme yok. G'ye G diyeceğim. Peki burada ne yapıyoruz peki? Ellerimizle kuvvet uyguluyoruz el arabasına. Bu kuvveti de F1 ve F2 diyelim. İlk durumdaki kuvvetimiz, ikinci durumdaki kuvvetimiz.
Peki şu an arkadaşlar buradaki dönme noktasına göre tork aldığımızda F1'in torku G'nin torkunu eşitliyor mu? Dengeliyor mu? Evet. F2'nin torku da G'nin torkunu dengelemeye çalışıyor. Yani her iki durumda kuvvetler aslında ağırlığın torkunu dengeliyor. Peki bu uzunluğa A dediğimde bu uzunluğa da B dersem arkadaşlar başlangıç durumu için yazdığımızda F1'in torku diyelim bunun totaldeki uzunluğu buraya C kadar uzaklıkta olsun. Yine ikinci durumda da C kadar uzaklıkta, yani elinin pozisyonu değişmemiş oldu. Peki o zaman ilk durum için F1 çarpı C uzunluğu F1'in torku, G'nin torku da G çarpı A oldu mu? Evet. Peki ikinci durumda ne oluyor? Karpuz dönme noktasına yaklaştığı için torku azalıyor. C uzunluğu değişmediği için haliyle arkadaşlar F1'in de azalması gerekiyor. Yani ağırlığın torku azaldığı için hem F1'in torku yani kuvvetin torku azalıyor, hem de arkadaşlar kuvvetin şiddeti azalıyor. Çünkü uzaklık değişmediği için torkun azalması için kuvvetin de azalması gerekiyor. Buna göre yorumlara başlayalım. Hangileri azalmıştır diyor. Efe'nin el arabasına dengede tutmak için uyguladığı kuvvet. Evet, birinci durumdan ikinci duruma geçtiğimizde kuvvette azalma gerçekleşti. Yani F1, F2'den ilk durumda daha büyük pozisyonda, yani azaldı kuvvetimiz. Efe'nin el arabasına uyguladığı kuvvetin O noktasına göre torku. Torkumuz da azaldı arkadaşlar. Çünkü biz kuvvetin torkunun neyin torkuna eşitledik? Ağırlığının torkunun değerine eşitledik değil mi? O zaman ağırlığın torku ne yaptı? Dönme noktasına yaklaştığı için azaldı. O zaman kuvvetimizin de torku azalmış oldu. O halde arkadaşlar O noktasına göre torku azalır. Bu da olur. El arabasını etki eden net tork. El arabasını etki eden net tork arkadaşlar 0. Neden? Çünkü F'in torku üst tarafa doğru diyelim. G'nin torku da aşağı yönde döndürmeye çalıştığı için aslında sağ el kuralına göre yaptığımızda sağ el kuralına göre içeri yönde kuvvetin torku, yine ağırlığın torku da dışarı yönde olduğu için bunlar eşit şiddetli ve zıt yönde olduğu için net tork arkadaşlar 0 olmalı. Bize el arabasını etki eden net tork azalmış mıdır diye soruyor. Hayır, ilk durumda da 0, ikinci durumda da 0. Çünkü her iki durumda da dengede tutuyor. Onun için sonuncusu eşit olacak, diğer değişme olmayacak. Onun için cevabımız 1 ve 2, D seçeneği doğrudur diyeceğiz. 9. ve sonuncu sorumuzda Ayşe'nin elinde aynı uzunlukta ve renkleri birbirlerinden farklı 3 makas vardır. Bu 3 makasın bıçaklarının uzunlukları ve destek noktasının bıçaklarının ucuna olan uzaklıkları farklıdır. Ayşe şekillerdeki kesit alanı görülen bir teli bu 3 makastan biriyle kaydırmadan kesmek istemektedir.
Tabii tel makası olarak düşünün bunu arkadaşlar. Bu işlem makas seçiminin ve telin makas bıçağı üzerindeki konumunun özdeş kareler üzerindeki ölçeklendirilerek bir arada verildiği düzlemlerde yapılmaktadır. Buna göre Ayşe tutma yerlerinden var gücüyle düşey doğrultuda kuvvet uygulayarak teli kesmeye çalışırken makasın tek bir bıçağı ile tele uygulanan kuvvetin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisinde, durumların hangisinde en fazla olur şeklinde sorulmuş. Şimdi var gücümüzle makasın arkadaşlar buralarını düşey doğrultuda kuvvet uygulayarak sıkıştırmaya çalışıyoruz. O zaman buradaki kuvvetin torku yükün torkunu arkadaşlar dengelemeye çalışıyor. O zaman F çarpı A kuvvetin torku, yükün torku da P çarpı B olacak. Peki biz var gücümüzle, yani buradaki Ayşe var gücümüzle belli bir kuvvet uyguladı. Bu kuvvetimiz hepsinde aynı. Maksimum değerde bir kuvvet uyguluyor. Tele uygulanan kuvvetin hangisi en büyüktür diye soruyor. Bir kere arkadaşlar buradaki P'nin büyük olmasını istiyoruz. P'yi büyük kılmak için bakın kuvvetimiz sabitse ya A'yı artıracağız ya da arkadaşlar B'yi azaltacağız. Yapmamız gereken bu. Ya kuvvetin uzaklığını büyütmemiz ya da ne yapmamız gerekiyor? Yükün uzaklığını küçültmemiz gerekiyor. O zaman şekle bakalım. En uzaktaki kolu en fazla olan mavi, yani buradaki turkuaz rengi gibi bir renkli olan makası tercih etmeliyiz. Diğerlerinin çünkü A uzunlukları küçük gördüğünüz gibi. Sonra A ve B'den bir tanesi olacağına karar verdikten sonra bir de B kısmına bakalım arkadaşlar. B kısmında da yükün uzaklığı dönme noktasına bakın, makasla dönme noktası burası. Yükün uzaklığı burada küçük olmalı. Bakın burada küçük uzaklıkta verilmiş, burada büyük uzaklıkta verilmiş. Eğer küçük uzaklık olursa arkadaşlar ne olur? P yani tele uygulanan kuvvet daha büyük. Yüke olan etki daha fazla olmuş olur. Ondan dolayı da kısa olanı tercih edeceğiz. Yükün dönme noktasına kısa olan uzaklığı da A seçeneğinde olduğu için cevap A seçeneği doğrudur deriz. 28. testimizde 9. sorumuzda bu şekilde bitirmiş olduk. 29. testimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza lütfen kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.